Altın ve pırlantada son durum ne? Bu yıl en çok hangi modeller revaçta olacak? Konuğumuz Umut Ünel'le mücevherat sektörünün inceliklerine değindik. Şimdi sözü kendisine bırakalım.
Umut Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz Umut Bey?
Ee, İstanbul Kapalı Çarşı bölgesinde kuyumculuğa başladık. Ee, İstanbul doğumluyum ben kendim şahsen. Göçmen bir ailenin çocuğuyum. Bu sektörle uğraşıyoruz.
Ee, ne zaman başladınız bu sektöre? İlk ne zaman adımınızı attınız? Ardından hangi adımlar bu adımları takip etti peki?
Şöyle, e, gençlik yaşlarında başladık. Daha bu işin e, tozunu yutarak geldik buralara. iki bin on yılında da kendi firmamızı açtık altın toptancılığıyla. Daha sonra üretim aşaması başladı. İlk başta Hanzade Kuyumculuk olarak başladığımız sektörde daha sonra alt markalarımızla Universe Alyans ve Kutay Diamond olarak e, sektöre hizmet vermeye devam ediyoruz.
Harika. Peki kendi firmanızı oluşturmayı neden istediniz? Hedefiniz neydi en başta?
Kapalı Çarşı bölgesinde yetiştiğimiz için burada gençlikten gelen yabancı dillerimiz mevcuttu. üç dört tane yabancı dil konuşabildiğim için hem ben hem abim yurt dışı pazarına açılmak istedik. Yurt dışına pazarına açılmak istememizin sebebi de e, ülkemizi oralarda temsil etmek amaçlıydı.
Hı hı, çok güzel. Ee, ürün gamınızı biraz sizlerden dinlemek istiyorum. Nelere yer veriyorsunuz firmanızda, markanızda?
E, ürünlerimiz daha çok mücevher ağırlıklı ürünler, pırlanta ağırlıklı ürünler. Alyans da aynı şekilde daha çok mücevher ağırlıklı ürünleri ter- tercih ediyoruz. Avrupa pazarı e, birinci önceliğimiz. Meksika ve Amerika pazarında da ürünler yapıyoruz.
Nasıl ilerliyor peki şu anda? Nasıl gidiyor ihracat çalışmaları?
Pandemi süreci bizim için çok zorlayıcı geçti ilk dönemde, geçtiğimiz sene. Ama yaklaşık bir, bir buçuk aydır toparlanma sürecindeyiz. İyi olacağını ümit ediyoruz.
İnşallah diyelim. Ee, üretim aşaması çok önemli. Özellikle abiniz Fatih Bey burada yer alıyor.
Evet.
Ee, nasıl ilerliyor sizlerden dinlemek istiyorum Umut Bey.
E, üretim aşaması da zor ve meşakkatli bir yol tabii ki. En ince ayrıntıya kadar e, her şeyi hesaplamanız gerekiyor ve sıfır hata olmak zorunda. Çünkü ürettiğimiz ürünler pahada değeri yüksek ürünler olduğu için çok dikkatli ve özen göstermek zorundayız. Ondan dolayı zor ama zevkli bir mesleğimiz var. Üretimimiz bizim için çok zevkli geçiyor.
Çok güzel. Ee, üretimde sanıyorum en önemli kıstaslardan bir tanesi de kalite.
Tabii, tabii.
Değil mi? Kalite için neleri daha çok göz önünde bulunduruyorsunuz?
Şöyle kalite kalite kontrol ekibimiz var bizim. Sadece ürünleri e, kalite kontrol yapacak dört kişilik bir ekibimiz var. Onlardan geçmeden zaten müşteriye ulaşmıyor.
Bundan dolayı çok sorun yaşamıyoruz.
Hı hı. Seri üretimler gerçekleştiriyorsunuz daha çok fakat bunun yanı sıra özel çalışmalar da yapıyorsunuz diye biliyorum ben.
E, e, tabii şöyle, e, müşteriye hayır deme lüksümüz yok. Yani seri üretim yapıyoruz genelde ama tek bir şey istediği zaman da elimizden geleni yapıyoruz. Genelde zincir mağazalarla çalıştığımız için rica ettiklerinde tek siparişleri de özel siparişleri de yapıyoruz tabii.
Güzel. E, peki almış olduğunuz yorumlar, geri dönüşler nasıl oluyor bu noktada?
E, çok şükür ondan dolayı zaten bu durumdayız. Yoksa pandemi döneminde çok yara alan, e, zor durumda kalan esnaflarımız oldu. Ama biz e, müşterinin geri dönüşü bizim için en değerli şey olduğundan dolayı çok özen gösteriyoruz ve geri dönüşlerimiz gerçekten çok iyi. Çok şükür.
Güzel, gayet güzel. Kalite çok önemli dedik, e, üretim aynı zamanda çok önemli fakat onun öncesinde tasarım aşaması var tabii ki.
Tabii.
E, bunu da dinlemek istiyorum sizlerden.
Şimdi bizim tasarım aşaması çok enteresan. Sürekli yeni bir şeyler sunmak zorundayız müşterilerimize. Ee, inanır mısınız? Bir çocuğun kafasında başında taktığı berenin beredeki desenden bile alyans üretiyoruz.
Harika.
Yani böyle enteresan şeyler başımıza geliyor. Ee, yabancı dizileri seyrettiğimizde orada bir bayanın boynunda gördüğümüz kolyeden bile esinlenip hani bunun farklısını nasıl yapabiliriz diye e, ciddi bir tasarım ekibimiz de var. Onlarla sürekli her hafta toplantı yapıyoruz. Hani bu hafta ne üretebiliriz, yeni bir şey ne ürün katabiliriz ürün grubumuza diye. İnanın tasarım işi aslında en önemli iş bizim sektörümüzde.
Kesinlikle. E, güncel tuttuğunuzu söyleyebiliriz öyleyse ürünlerinizi, tasarımlarınızı.
Elimizden geleni yapıyoruz diyelim. Ee, çalıştığımız pazarlara hep güncel şeyleri sunmaya çalışıyoruz açıkçası.
Hı hı. Ekip de çok önemli. Bir yandan ben ekibinizin bir kısmıyla tanışma fırsatını elde ettim.
Evet.
E, çok eğlenceli, renkli bir ekibiniz var. Gayet de başarılı hepsi.
Yani biz burada aile ortamını e, oluşturmaya çalışıyoruz.
O sıcaklık kesinlikle geçiyor zaten.
Çünkü tabii o sıcaklık olmadan da insanlardan tam verim alamıyorsun. E, ondan dolayı burada güzel bir ortam ortamımız var. Elimizden geleni yapıyoruz. E, ortaya da güzel işler çıkarttığımızı düşünüyorum.
E, çok keyifli fakat bir yandan da, e, uğraştırıcı, meşakkatli bir mesleğiniz var. E, hem keyifli yanlarını hem de zorlandığınız kısımları sizlerden dinlemek istiyorum Umut Bey.
Yani sonuçta dünyanın en önemli varlıkları kadınlara daha çok hizmet veren bir sektörümüz var. Onlara çalışmak çok güzel. Tabii zor olan yanları da kadınların e, kararsız olmaları.
Biraz. <laughs>
Ondan dolayı perakende sektöründe daha önce hizmet verdik biz. Toptan olarak da yaptık bu işi. Şimdi üretim aşamasına ve ihracata e, yöneldik. O kısımlarını da bildiğim için sektörümüz çok e, kıymetli bir sektör. Çok önemli bir sektör ama aynı zamanda zorlukları da var tabii ki her sektörde olduğu gibi.
Kesinlikle. Peki uzun zamandır bu şekilde değerini korumasının sebebi sizce nedir mesleğinizin?
Kadın.
Varlığımız mı?
Tabii.
Harika.
Yani kadın olmadan hiçbir şey olmaz.
Hı Peki ilerleyen zamanlar için sizin kendi hayalleriniz, hedefleriniz neler Umut Bey?
Şu anda güzel bir konumdayız. Sektörümüz içinde doğru bir yerde olduğumuzu düşünüyorum. Yavaş yavaş basamaklara çıkıyoruz. Daha çok ihracata yönelmeyi, yurt dışı fuarlarına katılıyoruz. Daha fazla fuar, fuara katılıp ülkemizi temsil etmek istiyoruz. Aynı zamanda bu yıldan itibaren de iki bin yirmi bir yılı itibariyle Türkiye'de de sosyal medya üzerinden, kendi sitemiz de var, internet sitemiz. Onun üzerinden de Türkiye'deki vatandaşlarımıza da hizmet vermek istiyoruz.
Çok güzel. Fuarlara değindiniz. Peki fuarlar sizin için nasıl geçiyor? Verimli oluyor mu sizler için?
Şimdi fuarlar çok verimli oluyor ama iki bin yirmi yılının Mart ayından beri malum pandemi sürecinden dolayı fuarlara katılamadık. Kısmet olursa Ekim ayında İstanbul C N R'da bir fuarımız başlayacak. Orada başladıktan sonra Ocak ayında İtalya'da bir fuara katılacağız. Kısmet olursa. Bu şekilde. Yani şu anda tam ne olduğunu kestiremiyoruz.
Hı hı.
Çünkü çok sosyal medyaya da döndü iş. Bir iki tane de online fuara katıldık. İstanbul İhracatçılar Birliği'nin düzenlediği. Onlar çok verimli olmadı. Müşteri bizim ürünlerimize dokunup almak istiyor. Yakından görmek istiyor.
Ee, peki elle dokunup yakından görmek size olan güvenlerini artırıyor mu bir yandan?
Ya mutlaka güvenlerini arttırıyor. Bu güvenlerini arttırması elle, yakından görmeyle alakalı değil.
Nasıl sağlıyorsunuz peki?
Vermiş olduğumuz, vermiş olduğumuz hizmetin karşılığında bize güven sağlamış oluyor. Biz de onlara doğal olarak o şekilde güvenebiliyoruz.
Çok güzel. Ee, biraz da sektörü değerlendirelim istiyorum sizlerle. Şu anda kendiniz güzel bir konumda olduğunuzu belirttiniz. Peki genel anlamda ilerleyen zamanlarda neler bekliyor sektörü? Aynı değerini korumaya devam edecek mi?
Şimdi bizim sektörümüz e, ölmeyecek bir sektör. Lakin e, bütün krizler bizi, ilk bizim sektörümüzü etkiliyor. Çünkü lüks tüketime giriyor sektörümüz. Hem altın hem mücevher olsun. E, sonraki aşamalara kalıyor. Bizim sektörümüzün geleceğini de ben şöyle görüyorum. Çok internet üstünden online olarak satışlar çoğalmaya başladı Avrupa'da. Türkiye çok hazır değil bence buna şu anda. Online alışveriş Avrupa ülkelerinde çok daha önde. Bu tarz müşterilerimiz de var. Online olarak pahada değeri çok yüksek ürünleri satıyorlar. Türkiye'de gelecekte buna geçeceğimizi düşünüyorum yavaş yavaş.
Harika. Pandemi süreci de aslında bunu tetikledi, arttırdı, hızlandırdı diyebiliriz bir yandan.
Kesinlikle öyle. Pandemi süreci Avrupa'da çok hızlandırdı. Onlar bir geçiş dönemini sağlamışlardı zaten. Ama biz çok hazırlıklı değildik. Belki biz de bayağı yol kat etmişizdir bu konuda diye düşünüyorum.
Güzel yanlarını değerlendireceğiz öyleyse, kötü yanlarından ziyade.
Evet. Evet.
Umut Bey, çok güzel bir sohbetti benim için. Teşekkür ediyorum sizlere. Ayrıca çok güzel ağırladınız bizleri ekipçe.
Estağfurullah.
Ee, sohbetimizi de sonlandırıyoruz.
Ne demek.
İzleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak şunları eklemek istiyorum. E, marka değerlerimizi, marka isimlerimizi çocuklarımızdan aldık. Abimin kızı Hanzade, benim oğlum Kutay. Kutay Diamond, Kutay'dan geliyor. Hanzade Kuyumculuk da Hanzade'nin isminden geliyor. Kurumsallığımızın yanında samimiyetimizi de katarak aile sıcaklığında hizmet vermeye devam ediyoruz.
Firma sahibi Umut Bey ile sohbetimizi sonlandırıyoruz. Bizler farklı sektörlere hız kazandırmaya devam ediyoruz. Sizler de bizleri izlemeyi ihmal etmeyin.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.